İman kavi, ibadet ihlaslı, iyilik de minnetsiz olacak. La tubdilu sadakatikum bil menni vel eza. Sakın sadakalarınızı başa kakarak sağda solda söyleyerek iptal etmeyin. Bir adam bir yaptığı iyiliği bir kere söylese başkalarına sevabından mahrum kalır. İkinci kere söylese mürai gösterişçiler defterine yazılır. Yazık değil mi ya? Bak malından verdin, canından verdin, gece kalktın ibadet ettin, oruç tuttun. Selef-i salihin günahlarımızı gizlediğimiz gibi onlar ibadetlerini gizliyorlarmış. Nafile ha, farzlarda gizleme yok. Aşikar zekat verin, aşikar farz namazlar kılın. Camiye cemaate devam edin. Bakın bu dijitalleşen asırda, insanların yalnızlaştırıldığı bu süreçte beş vakit namaza, camiye, cemaate gidenler, sohbetlere gelenler bu fitnelerden az tesir alacak. Kurtuluş sünnette, başka kurtuluş yok.